Hepinize merhaba Megalar. Ben Mega Oyuncu. Bugün Doors'un Part 2'siyle karşınızdayım. Hatırlarsanız Part 1'de şarjım az olduğu için bir şey yapamamıştım. Ama endişelenmeyin, şarj ayarlayıp geldim. Yani %60. O zaman şimdi bir şeyler yapalım da. Hemen kitap ver. Büyüyüp adam olacağım. Ne alaka bilmiyorum ama buradaki kitaplarla o kitabın alakası yok. Neyse ama büyüyüp adam olacağız. Bu arada aşağıdan bir abone ve bir like'ınızı alırım. Çünkü kanalımız daha aşırı küçük bir kanal ve desteğinize ihtiyacım var. Çok dışınız çok teşekkür ederim. Devam edelim. Diye bu figür bizi dövecek gibi bakıyor. Onu satayım, geliyor. Gelme lan, gelme. Sesimi mi duydun lan? Özlemişim be seni. Puh. Adamın arkasından gidiyoruz. Yaptığımız itlik mi? Allah'ın kağıdı. Oğlum bir ara yanlışlıkla ayağa kalktım. Figür sesi duymadı galiba. Kaç duysa bile ben şöyle falan çektim. Oğlum tamam lan, çekmeceleri duyamıyormuş. Ben adamı çekmeceleri duyuyor diye hatırlıyorum. Duymadın niye mi lan bir dakika? Haymada. Arkadaşlar hemen bakalım şifremize. Bir. Şansımız da yok. İki. İki de yok. Tamam. Anasını satayım, ben sadece bir tane doğru olmuş. Bence hepsi üst katta ya. Abi. İyi ki burada şeyimiz var. X3.
Şimdi hocam dur.
İngilizce.
Arkadaşlar burada abone olup like atmayı unutmayın.
Ha, şimdi
Evet. Part 2. Yok. Ben size hepsi burada demedim mi? Şimdi çok rahat çıkıyor. Hepsi buradaysa. Bak bulduysa kalmaya bile gerek yok diğerlerine. 4 42 421 4213.
yok, yıldız yok galiba. Aynen yıldız yok.
Tamam, onu şimdi bulduk.
Kitap zaten pahalı.
Kitap yok ki lan burada.
Burada değil zaten, diğer taraflarda olabilir, yukarıda olabilir. Ben yukarıdaymış zaten. Bak.
Yıldız değil.
Bak şurada olabilir. Şu arka taraf. Bunun arkasında olabilir.
Zaten öyle.
Arka taraf. Şimdi arka.
Şifrenin yeni özelliği berbat, sesi oradan da olabiliyor. Nerede?
Bak şu taraftaki şey de olabilir.
Sus be.
Olabilir bak.
Buradan ses gelmiyor. Buradan.
Bak orada.
Ben şimdi şifreyi bir chat'e yazayım. Bir sağ alayım. Şimdi 4 4
4, 4,
421 421 34 421 34.
21. Niye 31 lan o? Yay yay.
Goodbye. Evet arkadaşlar, yarısına gidip geldim, sizin için üşenmedim.
Goodbye.
Hey adım Habermen. Size küfür attım varım. O aşırı iyi. Bu adam gelmiş. Abi zamlanması olmuyor muydu?
Ya çok iyi ama bu.
Evet, 31 çıkıyor oğlum. Abi zamlanması olmuyor muydu ya? Bakın gördünüz mü? Abi bir de bu da zamlanmış.
Allah ne oluyor lan?
Şu an param kalmadı buradan.
700 var ya.
O şu olarak. Belki buradan bir yüz olur da. Gidip alırız aga, ne dersin? Ne alayım? Vitamin alayım bence. Çünkü 2'de ihtiyacım olacak.
Vitamin güzel ya.
2'de çünkü ihtiyacım olacak.
Aynen 2'de bayağı hızlı koşuyor.
Yani zaten dediğin gibi zaten bende bu var. Ama ikincisi de zaten pres geldiği için 2'ye. Ananı satayım. Ama gerçi biz şu an 51'deyiz. Dur bir.
Bizim kapımız çaldılar.
Buradan bir ses ama 55'te olamayız ki. Ses yok.
Abi arka tarafa git baksana.
6 siyah. 54'te miyiz?
Arka tarafa git bak.
Mal. Orayı karalıyorlar. Yoksa çok kolay olur. Adamlar zeki.
Şu an 56'ya gidiyor.
Gel o zaman 57'ye gidelim. Tamam 58 de son olsa gerek.
Evet.
Eskiden bu oyunlar bu soruları çok yaparlardı oğlum. Oldu olduğumuz için yemek. Lan! Hayatımı kurtardın.
Bak gerçekti, gördün mü?
O pıstı sen yaptın lan, duydum. Bazen bu adam pıs demez. Buradaki gizli odayı biliyor muydunuz?
Evet.
Ben buraya girsem.
Hı.
Gelir mi?
Oğlum açsana lan şu ışığı.
Bu ne? Yeter ya. Gına geldi bana kanka. Hasigo. Nerede lan? Has.
Neden as dedi?
Büyük maden. Yani büyük burası. Oğlum sırf ışığımızı bitirmek için ha.
Kesin.
Bunun bir bug'ı var. Abi dakika, o zaman şuraya girelim. Belki şansım bana buradan çıkar. Diyecektim.
Bir tane kol mu arıyoruz?
Evet. Normalde parlıyor, uzun bir süre bulamadım mı?
Vallahi
Tabii çıkışı bulmam lazım.
çıkış basit.
Abiciğim hoş geldin ya. Çay kahve ısmarlasaydı. 2 dakikada bir gelme lan orası.
Oğlum bana öyle miymiş lan?
Ama parlıyor. Neredeymiş? Ben başta aklıma buradan gitmek gelmişti de. Hadi lan ver lan bir ışık. Amına kodumun neyse.
Zaten bundan sonraki yıllarda ışığa çok ihtiyacımız olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Oğlum dünya rekorumu kırdık 9 dakika. Yürü git ya.
Yok, dünya rekoru 5 dakika bile bir tane adamdaydı ama.
5 dakika. 5 dakika düz kapı.
Ne? He.
Adamlar sallıyor. Hop. Elim ucu bak ki. Rush da da.
Açarsan oğlum.
Oğlum durduk yere niye harcayıp? Oradaki kapıda figüre kullanırız.
Açar değil mi?
Hayır durur. En azından biz de bir iki pil buluruz. Mantığın mı yok oğlum senin?
Oğlum ben oyunu çok iyi bilmiyorum ki. Ne diyorsun sen?
Gerçi doğru, bu garibim oyunu çok iyi bilmiyor. Bu cahil. Roblox cahili. Neyse arkadaşlar devam edelim. Altın zengin olduğumu sanıyorumdur ama o sırada 60 altınım vardır.
65. Sıkıntı yok. Alın. 1 milyar. Dizi ismi vermek istemiyorum şimdi.
Buradan 66'dayız. Bal gibi hatırlıyorum. Burada Seek'in gözleri var. Seek artık daha erken geliyor bu tarz oyunlarda.
Neden ya?
Bilmiyorum kanka. Normal 80'de gelirken 60'da 70'te geliyor. Galiba sonra çok fazla ulaşmamızı istemediler çok hızlı. Çünkü normalde Seek'in amacı bizi daha hızlı bir şekilde boss'a ulaştırmak ki daha hızlı geberelim. Hani
Belli ki.
sen kardeşim. Neyse onu videoda yapmayalım. Telif yiyebiliriz.
Yedik bile.
Ha, belli ki. Burada bu arada altın var kanka. Oh! Ver babana, ver annene babana.
Ay teyzeme. Biz onu 300 aldık değil mi?
Kanka 200 TL kar elde ettik. Ve canım artık daha hızlı dolacak. Canım azaldı mı?
Can, oğlum oyuna eskiden dolmuyordu can.
Evet artık onun sayesinde doluyor. Yani bakın 200 lira cana desen 300 Robux, 300-500 Robux yani 1 milyon falan para desen belki yani bu oyundan bayağı para.
Geldik.
Yani alacağın karınız çok büyük. 310 alın bir sürü kar elde edin.
Gelmek mi ha? Abi bu biraz geç gelmedi mi?
Yok kanka bu oldu. Bu arada dikkatli ol. Sağ mı sol mu? Hoppa.
Sol.
Hop. Aynen. Kanka sen şu tarafa bak. Bak sen oraya bak.
Ben bu tarafa bakıyorum.
Bura.
Doğru. Vitamine gerek kalmadı.
Oğlum gerek kalmamış gibi değil mi ya?
Ne kadar fark attım? Dibimdeymiş.
Yani bir tutsa.
Oğlum ben nereden bileyim ki? Sence? Allahu Ekber.
76 değil. Bildik mi?
Evet de.
Oğlum boyum bizden bir geçiyor kesin.
Bu ne?
Mor.
Neyse canım hızlı doluyor. Ya Allah razı olsun. Bak kanka canım hızlı doluşuna bak.
Ben bunu hiç
İçsem ne olur, içmesem ne olur.
Bu ne lan? Arkada bir şey. Arkada o ne? Ha.
Yeni yer, yeni harita. Bak bak canıma bak bak. Abi aşırı hızlı.
Yeni harita neymiş oğlum?
The Doors 2 çıkıyor mu yoksa?
Çıkacak tabi.
Neyse arkadaşlar şu an 90'dayız.
585.
80'deyiz o zaman.
585
Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım, abone olup like atmayı unutmuyoruz. İlk seriyi beğenmişsiniz.
Ay. İyi yaptım be.
Hani anlıyorsunuz iki şekilde koşma, bir şekilde dondurarak kaçma yöntemimiz var. Kanka 82 mi 83 mü? 82 ya.
Ya. 83.
Lan beni öldürmeye çalışıyorsun sen gevşek.
Oğlum bakmıyorum ki.
Sana göre baktığında tut bundan sonraki tüm kapıları.
Tamam.
Yani 31'den geçiyor, 31'den 80'e. Şaka lan şaka o kadar da değil. Beni trollersen seni döverim ama ha. Sana güveneceğim çünkü. Kanka.
Senin bakmana gerek yok. Ben doğru söylüyorum abi.
Kanka sana göt güveniyorum.
Bakayım.
Oğlum. <laughs> Güvenmiyorum anlamında. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmuyoruz. Metin hemen bir abone like istiyorsun.
Arkadaşlar bu kanala sakın abone olmayı, sakın like atmayın. Bu adam üzülüyor, sonra kanalı kapatsın da daha fazla üzülmesin.
Arkadaşlar hayır. Ben büyümek istiyorum. Abone olup like atın. Siz bu piç kurusunu dinlemeyin. Abone ve like isteyen yoksa sizi videodan atarım.
Arkadaşlar abone olun, like atın, zorla söyle.
<laughs> Vallahi seni videodan atarım. Şaka şaka de.
Şaka şaka deme. Oğlum zaten duyuyorlar mal.
Evet arkadaşlar size küçük şakalar part 31. Canım istedi lan ölmek. Sırf sen kurt diye zibidi.
<laughs>
Buradan baktım biliyordum.
Arkada yalnız bir şey var.
31.
Ben sana mı? Ben senin. Yanmadı ki.
Umarım gelmez. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Oğlum ben altında istedi. Altında.
Az önce bu arada ambush hiç gelmedi.
Pişt demedi ki dedi.
Ambush hiç gelmedi, yani ambush sonlarda bize büyük bir sıkıntı yaratacak.
Ambush ne?
Ambush 2 kere 3 kere gidip gelen. Yani bunu kullanabilirim, risk atlayabilirim ama süresi risk yapmak istemediğim için ambush'da kurtulmaya çalışıyorum.
En sevdiğim yer.
Şu huzurluluğa bak.
Yapabileceğiz artık.
En sevdiği yer. Zaten bu çoğu benim de en sevdiğim yer burası. Bu oyunda çoğu kişinin en sevdiği yer bu. Mümkün abi.
Ne?
Diken.
Bak nasıl kalktı.
Böyle bir şey yok. Nerede? Nerede? Allahu Ekber, ne oluyor?
What the hell? İstediğin yer. Tamam. Abi bu çiçek bitiyor mu?
Hayır da. Oğlum hiçbir şey görünmüyor ki arkadaşlar.
Kuzey yönüne git. Oğlum gitsene.
Ha.
Sen
Kapı açmıyor.
Ne bu? Ne biçim bu? Bu oyun senin kanalına koyacağım ha.
Bu net geliyor. Ne abi? Oğlum nereden gideceğim? Kapı buradaysa. Kapı çapraz.
Ne dedi?
Yok galiba. Ya oğlum sen bir yürü git ya.
Ya ne güzelmiş lan.
Görünmüyor ki oğlum. Ya ne bayağı Robux verdim ben ona. Bari. Bari pişti. Hiçbir şey görünmüyor, lanet olsun arkadaş.
Lan atacağım beni. Oğlum ben senin yanına niye girdim?
Evet arkadaşlar, bu arada hastayım. Kulağımda iltihap var. Bu yüzden ben abone ve like'ınızı alırım geçmiş olsun diye.
Para ver.
Ağrı yapıyor bazen.
Oğlum bize para vermiyorlar ya. Biz YouTube'a para kazanmak için başladık.
Ay bir raştek atıyor beni. Öldüm ben. Canım gitti mi onu da göremiyorum.
Bunlar senin mi?
Evet benim, bırak.
Buranın.
Hayır. Oğlum. Niye hiçbir şey değil? Arkadaşlar part 3 gün gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirim zilini açın. Ve geçmiş olsun dileklerinizi iletin. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.
Öldün mü?